Merhaba arkadaşlar, bugün İngilizce'de articles yani artikeller hakkında konuşacağız. Artikeller isimlerin önüne gelerek o ismin belirli mi yoksa belirsiz mi olduğunu belirtir. İngilizce'de üç çeşit artikel vardır. A, An ve The. Haydi bu konuyu daha yakından inceleyelim. A ve An belirsiz artikellerdir ve bir şeyden genel olarak bahsederken kullanılır. A ve An arasındaki fark takip ettikleri kelimenin sesli veya sessiz harfle başlamasına bağlıdır. A, sessiz harfle başlayan kelimelerin önüne gelir. A book, bir kitap. A car, bir araba. A dog, bir köpek. An, sesli harfle başlayan kelimelerin önüne gelir. An apple, bir elma. An orange, bir portakal. An umbrella, bir şemsiye. A ve An, nesnenin belirsiz olduğunu, yani dinleyenin veya konuşanın hangi nesneden bahsettiğini bilmediğini gösterir. I have a car. Bir arabam var. She eats an apple. O bir elma yer. The belirli bir şeyi ifade eder. Bu artikel konuşanın ya da dinleyenin hangi şeyden bahsettiğini bildiği durumlarda kullanılır. The book on the table is mine. Masanın üzerindeki kitap benim. The car outside is red. Dışarıdaki araba kırmızı. Ayrıca bir şeyden daha önce bahsettiğimizde ya da dünyanın tek olan şeylerinden bahsederken de the kullanırız. I saw a dog. The dog was big. Bir köpek gördüm. Köpek büyüktü. The sun is shining. Güneş parlıyor. A ve An belirsiz artikellerdir ve genel olarak bir şeyi tanımlarlar. A, sessiz harfle başlayan kelimelerde, An ise sesli harfle başlayan kelimelerde kullanılır. The, belirli bir şeyi tanımlar ve hem tekil hem de çoğul isimlerle kullanılabilir. Artık İngilizce'deki artikelleri nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz. Bu bilgilerle cümlelerinizi daha doğru ve anlaşılır hale getirebilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Artikeller hakkında daha fazla öğrenmek ve pratik yapmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.